Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir soru cevap videomuzda birlikteyiz. Bu videomuzda iki farklı soruya cevap arayacağız. Mümkün olduğu kadar ikişer, üçer soruyla gitmeyi daha uygun buluyorum. Çok fazla soru var çünkü birikmiş olan, bunları peyderpey mümkün olduğu kadar cevaplamaya gayret göstereceğim. Her ne kadar yazılı olarak mümkün mertebe cevaplamaya çalışmış olsam da şu ana kadar bir derece daha kısıtlı kalıyor yazı dili. Böyle anlatmanın daha uygun olduğu kanaatindeyim. Bu videomuzdaki sorulardan birisi şu. Hocam diyor bir arkadaş veya birkaç arkadaş, kısa bağlamada işte misket düzenini, müstezat düzenini, fidayda düzenini nasıl ayarlayacağım, nasıl akortlayacağım? Bununla alakalı bir sual var. Bir başka arkadaşımız da ikinci bir sual olarak hocam hangi eserin hangi karar sesiyle çalınacağına nasıl karar vereceğim? Ben bir türkü çalacakken bunu hangi karar sesinden çalacağım, hangi karar sesinin uygun olduğunu nereden bilebilirim gibi bir soru sormuş. İki yönden düşünülebilecek bir soru, içerisinde iki farklı soru barındıran tek soru. Bunları cevaplamaya gayret göstereceğim. Evet. Öncelikle ilk soruyu ele alalım. Kısa bağlamamızda misket düzenini, fidayda düzenini, müstezat düzenini veya benzer düzenleri nasıl ayarlayacağız? Bir kere arkadaşlar şunu söyleyeyim. Devlet konservatuarlarında bağlama eğitim programı verilirken temel olarak uzun sap bağlama ele alınır, kara düzen ve onun bünyesinde üçer aylık periyotlarla işte bağlama düzeni, fidayda düzeni, misket düzeni, düzenler ayrı ayrı ele alınır. Şimdi kısa sap bağlamamızdaki espri bağlama düzeni olması ve o bir sistematiğe oturmuş fakat çok çok yaygınlaştığı için sanki böyle uzun sapla kısa sap birbirinden çok farklı dünyalar gibi algılanıyor. Aslında biraz da farklı dünyalar. Şimdi kısa sapta, yani neden kısa sap bağlamayı tercih ediyoruz? Bunun sebebi işte kolay çalınıyor falan değil. Bakın özellikle ya birçok dersimde de vurguladım. Özellikle deyişlerin, semahların, makam itibariyle de uşşak olan eserlerin, Hüseyini, özellikle Hüseyini olan türkülerin çalımları biraz Hicazlar da rahattır. Fakat özellikle Hüseyini türkülerin, uşşak türkülerin, maye türkülerin çalımı çok keyiflidir. Kısa sap bağlamayla bütünleşmiştir. Deyişler, semahlar özellikle bütünleşmiştir. Onlar da zaten la kararlı eserler. Buradaki çalım sistemine oldukça uygun eserler. Rahat rahat çalarsınız. Bunda problem yok bakın. Diğer hani akort düzenleriyle alakalı biz neden böyle bir akort düzeni kullanma, neden mesela bir misket düzeni kullanma ihtiyacı hissediyoruz? Neden bir sürmeli düzeni, sürmeli akortu kullanma ihtiyacı hissediyoruz? Neden bir fidayda düzeni kullanma ihtiyacı hissediyoruz? Bunu anlamamız lazım öncelikle. Orada temel olarak dem sesi alabileceğimiz şekilde bir kullanım sağlayabilme maksadıyla o akortları yapıyoruz. Şimdi kısa sap bağlamada neden fidayda düzeni çekelim ki? Fidayda düzenini biz uzun sap bağlamada çektiğimizde hemen şurada kalsın, uzun sap bağlamamı alayım. Bakın kara düzen iken ben en üst telimi de orta telle aynı akorta getiriyorum. Böylece re perdesine bastığım zaman hepsi aynı ses çıkıyor. Ve re perdesi kararlı olarak zaten yegah perdesi kararlı olarak notalanmış. Notadaki bulunduğu yerden eseri çaldığımda orta tele geçtiğimde de çekme Ankara mızrabının o lezzetini alabileyim düşüncesiyle bunu orta telde de yaşayayım diye çekiyorum. Şimdi kısa sapta zaten karar sesimizde o imkan var. Karar sesimize geldiğimizde üst telimiz zaten dem alabileceğimiz ses. Yani neden farklı bir akortta fidayda düzenine çekelim ki bunu? Yani sadece yapacağımız şey notasında işte yegah perdeli olarak, re perdeli olarak notalanmış. Onu zihin olarak biz taşımak durumundayız. Ve artık çalarken bir süre sonra zaten notaları düşünmeyeceksiniz arkadaşlar. Notaları düşünmeden çalacaksınız. Yani kısa böyle çalarsınız. Yani bu hatta yani alt teli kullanmadan diye çalmak durumundasınız. Ve şunu da söyleyeyim, yani mesela Fidayda türküsünü kısa sapta çalmayı çok yakıştırmıyorum yani. Ya kısa sapın bütün şeyini, ulviyetini bir anda söndürüveriyor. Ya böyle o güzelim deyişleri kısa sapta çalmak varken, güzelim semahları kısa sapta çalmak varken, yani kısa sapta Fidayda'yı da çalmayı verelim yani. Uzun sapta çalın. Uzun sap bağlamaya geçin. Uzun sapta öğrenin. Orada çalın. Şimdi misket düzeniyle alakalı ekstradan şunu söyleyeyim. Misket türkülerde Ki duyduğumuz lezzeti, yani misket düzeninde uzun sap bağlamamızda biliyorsunuz fa diyez perdesinden aldığımız sesi üst teli oradaki sesi çekerek fa diyez perdesi kararlı olarak icrada bulunuyoruz. Orada almış olduğumuz lezzeti, yani misket türküleri kısa sap bağlamamızda alabiliriz. Bunu söyleyeyim. Perde yapısı itibariyle oldukça uygundur. Örneğin işte kova kova indirdiler yazıya bir şeydir yani aslında fa diyez kararlı olarak notaya alınmış fakat yaygın bir şekilde uzun sap bağlamaları la kararlı, la perdesi kararlı çalınıyor ama çok rahatlıkla böyle kısa sap bağlamalarımızda misket türküleri çalabilme imkanımız var. Bunu söyleyeyim ama yine zihnen notasında, yani notasından çalıyorsanız notasını 1,5 ses taşımak mecburiyetindesiniz. Yoksa olmaz o. Yani orada fa diyez olarak gördüğünüz notayı siz alışkanlığınız olan la olarak düşünmek durumundasınız. Yoksa olmaz. Yani perde yapısı itibariyle hiç böyle rahatsız edecek bir durum ortaya çıkmaz. Onu söyleyeyim. Müstezatla alakalı ekstra çok zor bir şeyle karşı karşıya gelirsiniz. Yani müstezat, do müstezat çalabilirsiniz. Onun için herhangi bir akort değişikliği yapmanıza gerek yok. Sol müstezatta da orta tel boş zaten kullanacaksınız. Orada da ciddi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Sadece yeden sesini alırken şuraya geçmek zorunda kalacaksınız. Böyle bir sıkıntı yaşarsınız. Onun için yani başta dediğim gibi bir kez daha tekrarlayayım. Kısa sap bağlamalarda Hüseyini türküleri, Uşşak türküleri, Mahiye türküleri, Gerdaniye türküleri, Muhayyer türküleri, ondan sonra Tahir türküleri, makam bu saydıklarım rahatlıkla çalabilirsiniz. Hatta Karciğer türküleri rahatlıkla çalabilirsiniz. Fakat hasreten deyiş ve semahları çalmanızı tavsiye ederim. Kürdi, Muhayyer Kürdi türküleri rahatlıkla kısa sap bağlamalarınızda çalabilirsiniz. Ama kısa sapın da böyle hani taşıdığı, ona yüklenmiş olan, aslında ki yüklenmese de olurdu böyle bir misyon ama bir şekilde yüklenilmiş olan Ehl-i Beyt şeyi vardır. Yani kültürün adeta bir simgesi haline gelmiştir. Onun için o havayı da birazcık muhafaza ettirelim ve kısa sap bağlamalarımızda ağırlıklı olarak deyişleri, semahlara çalalım arkadaşlar. Evet, bu konu Yeterli diye düşünüyorum. Diğer arkadaşımızın sualine geçelim. Uzun sap üzerinden onu cevaplandıracağım. Şimdi iki türlü bakabiliriz demiştik. Sual şuydu: işte bir eser karşıma geldiğinde bunun hangi kararlı çalınacağına nasıl karar vereceğim, hangi karar sesinden çalacağıma nasıl karar vereceğim diye soruyordu. İki yönüyle düşünebiliriz demiştik. Bir, frekans itibariyle, yani sesine uygun nereden çalacak bunu soruyor olabilir arkadaşımız. Bir de farklı makamlarda olabilir. Ben bunu nasıl anlayıp da en uygun hangi perde üzerinden çalarsam rahat ederim, bunu anlayabiliriz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Birinci haliyle anlayacaksak soruyu, demek ki çalarken okuyacağız. Bu da daha çok bizim ses aralığımızla ilgili bir konu. Sesimizi en iyi o türkü içerisinde, o eser içerisinde nerede tınlatabileceğiz? Optimum kullandığımız aralık hangi karar sesine uygunsa ona o şekilde karar vermek zorundayız. Bunun için de sizin ses genişliğinizi bilmeniz, tanımanız lazım. Kendi sesinizi tanımanız lazım. Optimum olarak hangi aralığı kullanabiliyorsunuz? Yani çıkabildiğiniz ses, inebildiğiniz ses değil sadece. Sıhhatli olarak hangi aralığı kullanabiliyorsunuz? Bunu bilmeniz lazım ve ona uygun bir şekilde karar vermeniz lazım. Eğer çalacağınız eser geniş solukluysa, oktavı birkaç ses aşan türkülerse, yani açıktan çalabilirsiniz veya bir ses peste taşıyıp sol perdesi kararlı çalabilirsiniz. Azıcık daha tiz duyumlu sesiniz uygunsa si perdesi kararlı çalabilirsiniz. Veya işte bir oktav içerisinde seyrediyorsa veya bir oktava ulaşmıyorsa re perdesi üzerinden çalabilirsiniz. Bunu sanıyorum anladık. Fakat ikinci şekliyle karar vereceksek, hani yani misket bir türkü geldi karşımıza, işte atıyorum Hafız Mektep'ten Gelir türküsü karşımıza, notalarını aldık, baktık fa diyez kararlı çalınıyor. Tamam, fa diyez kararlı ben çalayım. Yani bunu bağlama çalmayı öğrenmişim. Ondan sonra orada görmüş olduğum notaları birebir burada bildiğim nota şeylerden, perdelerden kullanarak diye çalıyorum ondan sonra. Hiçbir sorun yok. Fakat bu ses bana pes kalıyor ve ben bunu başka bir sesten çalmak istiyorum. Mesela la perdesi kararlı çalabilir miyim? Tabii ki çalabilirsiniz. Tabii ki çalabilirsiniz. Mesela şeyde notasına baktığınızda demin bahsettiğim kova kova indirdiler yazıya fa diyez perdesi kararlı olarak notaya alınmış ama la perdesi kararlı olarak rahatlıkla çalabileceğiniz bir türkü diye çalınabilir. Ama si perdesi üzerine taşınacak olursa çok daha lezzetli olduğunu görürsünüz.
Yaparsınız. Olur biter. Mesela Si perdesi olarak ya Si kararlı makamlardan olan türkülerimizden hani direkt Si zaten notada görüyorsunuz. Si perdesi üzerinde çalıyorsunuz. Bunu Mi perdesi üzerine çok daha rahat taşıyabilirsiniz. Perdeler daha uygun olur. Hani bazı ara perdeler kullanan mesela bugünlerde çok yaygın, işte suya gider, allı gelin, has gelin. Bakın burada mi bemol iki komayı kullandık. Şimdi bunu Re perdesi üzerine taşıdığımda o perdeyi ben bulamayacağım. Onun karşılığını bulamayacağım. Bakın ne kadar çiğ geldi değil mi ses? Oysa mi perdesi üzerine taşıdığımda onun karşılığı burada la bemol iki komadır ve çok daha rahat bir şekilde taşıma imkanım olur. Gibi taşıyabilirim. Müstezat olan eserlerde de öyle. Yani rast makamında olanlarda, çağırgah makamı olan eserlerde hani do perdesi üzerinden yazılmış diyelim ne olsun, Altınızma Mülayim. Onun notasında yanlış hatırlamıyorsam sol kararlı olarak yazılmış. Re, sol, sol, re, sol diye çalıyorsunuz. Bunu do perdesi üzerine taşımanız oldukça rahat bir taşıma olur. O şekilde çalabilirsiniz. Fakat şimdi bu türküyü la perdesi üzerine taşıdığımda bütün alışkanlıklarımız bozulacak ve biraz zorlayacaktır. Çünkü do diyezi kullanmak zorunda kalacağız. Diye kullanmak zorunda kalacağız. Ne yapar? Alışkanlıklarımız çok yeterli olmadığı için zorlar. Fakat eğer sazımıza hakimsek o şekilde de taşıyabiliriz. Mümkün olduğu kadar en kolay taşıyabileceğimiz yerleri anlatmaya gayret gösterdim arkadaşlar. Bu şekilde taşıma imkanı olur. Bu şekilde karar verebiliriz. Evet, bir başka soru cevap videomuzda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.